E oğlum, dersler nasıl gidiyor?
Çok iyi babacığım. Matematikten 100 aldım.
Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim baba. Size layık olmaya çalışıyorum.
Aferin sana Can Can.
Herkese günaydın.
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 Günaydın canım. Nasılsın bakalım?
İyiyim, teşekkürler.
Canım seni kaçırmaya geldim.
Hemen çıkacak mısınız babacığım?
Evet yavrum, bugün çok yoğunum.
Okuldan sonra beni alacaktınız. Unuttunuz mu?
Unutmadım tabii ki ama bugün çok önemli bir toplantım var. Seni deden alacak.
Akşam erken geleceksiniz ama değil mi?
Bence söz verme. Belli olmaz.
Görüşürüz baba.
Güle güle oğlum.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Sütünüzü bitirin Can Bey.
Suratını asma artık oğlum. Babanın çok işleri var biliyorsun. Hem akşam ben gelir seni okuldan sonra alır, gezdiririm, tamam mı? Birlikte dede torun günü yaparız. Anlaştık mı?
Evet çocuklar. Çarpanlar neydi? Tekrar hatırlayalım. Hatırlayan var mı? Parmakları göreyim. Evet Can.
A pozitif bir tam sayı olsun. İki pozitif tam sayı çarpıldığında A sayısı elde ediliyorsa bunlar A sayısının çarpanlarıdır.
Hadi bak balık geliyor.
Tuttu dede. Hissettim.
Aferin aferin, tuttun işte, çok güzel.
Tuttum dede, tuttum.
Çek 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 çek. Ama bu biraz küçük bir balık.
Evet.
E biz bunu suya atalım da büyüsün ha.
Evet, bence de.
Hadi bakalım.
Evet. Belki annesi vardır. Onu arıyordur. Bazen keşke diyorum. Benim de annem yanımda olsaydı. Herkesin annesi gibi. Öldüğünde uzaklardaydı, değil mi dede?
Evet, yurt dışında.
Annesizlik çok zor.
Hadi artık esmeye başladı. Gidelim.
Bak 11 numara. 11. Biraz daha sola geç, sola geç. 11 numara. Tamam hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Helal olsun. Hadi böyle. Hadi gelin.
Ne güzel oynuyorlar değil mi dedeciğim?
Hı.
İşte bu kadar. İşte bu kadar adamsın. Ya.
Şey mi dedin?
Yo.
Sen oğlum neyin var gene?
Babam hala gelmedi.
Biliyorsun Can. Baban Sibel Hanım'la yemekte. Sabahleyin konuştuk ya.
Evet, biliyorum. Konuştuk.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam bu kadar ders yeter. Televizyonda maç var. İstersen seyredelim ha?
Dede,
Hı.
ben artık söyleyeceğim. Dayanamayacağım. Belki kızacaksın ama ben Sibel Hanım'dan hiç hoşlanmıyorum.
Sen Sibel Hanım'ı tanıyor musun? Hı? Tanımıyorsun. Tanımak için çaba da sarf etmiyorsun. Belki tanısan severdin.
Hiç sanmıyorum dede. Hiç sanmıyorum.
Can'ı kendi oğlum gibi seviyorum. Ama o bana pek alışamadı galiba.
Mümkün. Bu konuda zamana ihtiyacı olabilir.
Bu yüzden daha çok birlikte vakit geçirmeliyiz bence. Yani böyle arada bir görüşmekle yakınlaşamıyoruz tabii. Acaba diyorum aynı evde yaşasak nasıl olur sence?
Bu ciddi bir karar Sibel. Can'ın nasıl tepki vereceğini bilemiyorum.
Peki sen? Sen istiyor musun?
Önemli olan Can'ın ne istediği. Can söz konusu olduğunda benim isteklerim ikinci sırada geliyor biliyorsun. Anlıyorsun değil mi?
Evet, çok açık. Önce Can, sonra diğerleri. Ben dahil.
İster istemez. Yaşadığım trajediyi biliyorsun Sibel. Bu konuda alınganlık yapmazsan sevinirim.
Evet Can, bu bir atak. Atağı hiçbir zaman için durduramazsın, yön verebilirsin. Yön verdikten sonra son hamleni yapar ve işi bitirirsin. Hadi bakalım görelim.
Bu biter. Yemeği sen ısmarlıyorsun.
Hayır, sen ısmarlıyorsun.
Ne yani? Ben şimdi bu oyunu boşuna mı oynadım?
Oyunu evet sen kazandın ama kazakları da ben ikna ettim. Hadi sunumdan yırttın.
Bak şimdi keyfim yerine geldi. Yemeği hak ettin. <laughs>
Bravo Can. Tek bir nota bile atlamadın.
Teşekkür ederim efendim.
Çok çalışıyoruz.
Bravo. Hadi şimdi yeni esere geçelim.
Hani bitecekti? Hani bu sondu?
Daha saatimiz dolmadı Can. Şimdi biraz da Beethoven yapalım.
Kolay gelsin.
Dede nerede kaldın ya?
Kusura bakma Can, geciktim biraz. Ama hadi doktor randevusuna gecikmeyelim.
Doktor mu?
Evet, müsaadenizle.
Elbette. Umarım ciddi bir şey değildir.
Yok yok yok, sadece aşılarını yaptıracağız.
Aşılar?
Evet, aşılar.
Dede, nereden çıkardın aşıları ya?
Hı.
Bu yaşta aşı mı kalır?
Benim yarış atlarının aşıları vardı bu sabah. Oradan geldi aklıma. Hadi yürü. Millet uyanmadan tüyelim.